Yaprak sarma sever misin?
Kim sevmez?
Baban hiç sevmezdi. Zeytinyağlılarla hiç arası yoktu.
Yemek dediğin sıcak servis edilir. Soğuk yemek mi olur derdi.
Sorun bakalım çak çak seviyor muymuş?
Çak çak.
Bir tatlı. Ben anlatayım sana hikayesini. Hmm, şimdi yıllarca babaannem babanın en sevdiği tatlı diye hepimize her anma gününde onu yedirdi. Ta ki biz babamla tanışana kadar. Sonra öğrendik ki babaannem üzülmesin diye çok seviyorum diyormuş. Yoksa sevdiği falan yokmuş.
E hadi o zaman. Çak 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 çak.
Ee, peki konser sever misin? Yani gider misin konsere hiç?
Şimdi kim sevmez diyeceğim ama bu kez ihtiyatlı olayım. Severim.
Süper. Ee, benim çok sevdiğim bir grubun konseri var da yakın zamanda. Belki beraber gideriz diye düşündüm. Gidelim mi birlikte?
Sunacığım istersen babandan izin al.
Tabii de yani şimdi kuzenimleyim ya. Bir şey diyeceğini sanmıyorum.
Senin ne işin var burada?
Abi, niye öyle söyledin? Yoksa karşılaştınız mı daha önce? Ateş'in burada İstanbul'da olduğunu biliyor muydu?
Evet. Birkaç kez karşılaştık.
Ve bize söylemedin.
Uygun anı kolladım ama görüyorum ki gerek kalmamış.
Yavrum, hoş geldin bir tane. Gel, gel otur. Allah aşkına bir olay çıkartma. Yalvarırım. Gözünü seveyim, hırgür çıkarma bu akşam. Ailecek bir yemek yiyelim ne olursun. Ha? Yalvarırım, hatırım için. Bak hakkımı helal etmem. Gel, gel otur sen.
Niye böyle bir şey söyledin gerçekten abi? Sizin aranızda kötü bir şey mi oldu?
Amca yeğen arasında kötü ne olabilir ki?
Ha iyi. Süper o zaman, sıkıntı yoksa. Ne diyorsun, konsere gider miyiz?
Gideriz tabii kuzen. Neden gitmeyelim? Sevinirim.
Harika.
Hoş geldin bir tanem. Çok özledim seni.
Ben de seni.
Ne oldu, niye gülüyorsunuz?
Çok şey bir an.
Ay siz çok benziyorsunuz. Vallahi.
Ben artık müsaade istesem babaanne.
Ama yavrum daha tatlı yiyeceğiz.
Söz tatlıya başka zaman gelirim ben sana.
Seni bekliyorum.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Kalkmayın lütfen.
Arayı açma sakın. Haberleşelim, tamam mı? Bundan sonra ayrılmak yok.
Tanıştığımıza memnun oldum. Telefon numaram sende var. Ne zaman istersen ara.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bir tane tatlıya geleceksin değil mi? Bak söz verdin.
Söz babaanne. Geleceğim.
Oh, kurban olsunlar sana.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim her şey için.
Ben seni yolcu edeyim.
Gerek yok. Zahmet olmasın, ben giderim.
Sen buralardan epey uzak kaldın. Adeti töreyi unutmuşsundur ama belli ki öğreteceğiz. Önden buyur.
İyi akşamlar.
Ee, konser için o zaman haberleşiriz.
Haberleşiriz kuzen.
Anne, inanamıyorum. Mucize bu.
Ben de, ben de inanamıyorum.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.